Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem bir görüntüsünü, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem müthiş görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.